Evet arkadaşlar, kanalıma yine hoş geldiniz. Ben Konya'dayım. Gelmez olaydım keşke. Sırf sadece bir sınavlarım var diye geldim. Ayrıca bir de stajım. Okulum uzadı yani. 2 ayda bitecek şu okul şu an 3 ayda bitecek yani. Sinirliyim, sinirliyim o yüzden. Şimdi birlikte kahvaltı yapmaya gideceğiz. Bosna'ya, tramvaya bineceğim. Öyle şimdilik ortalığı da gösterdim. Hoşça kalın şimdi. Hoppala.
Bosna Hersek.
Evet arkadaşlar, ben Bosna'ya geldim. Size şöyle kuş bakışı Bosna'yı göstermek istiyorum. Burası Selçuk Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin yeri yani burası. Öğrenci olmazsa bir hiç burası. Şimdi kaplanlara gideceğiz. Kaplanlar da böyle oje olsun, tak tok olsun, öyle şeyler satıyorlar. Oraya gidip bakacağım. Evet arkadaşlar, ben kahvaltı yapmaya geldim. Evet arkadaşlar, ben alacaklarımı aldım. Eve geçiyorum şimdi. Birlikte aldıklarıma bakarız. Öyle şimdilik görüşürüz. Bakın arkadaşlar, Konya'nın havasına hiç güven yok. 10 dakika önce güneş açtıydı. Şimdi yağmur yağıyor. Öyle yani. Üst geçitteyim. Asansörü bekliyorum. Evet arkadaşlar, size aldıklarımı göstereyim. Bir adet şöyle göz üstüme parlatıcı aldım. Şöyle. Bu 35 liraydı. Şöyle bir palet aldım. Şuradaki sırf şeyi kullanmak için. Bir de normal hayatta da şöyle farları kullandığım için bunu aldım. Bu da 65 liraydı. Şöyle bir tint aldım. Hem dudak için hem allık için. Açıp bakmadım daha önce. Bakalım.
Şöyle bir tint. Şöyle 2 adet koka aldım. 10 liraydı bunlar. Bir de şunlardan aldım. Çok tatlı. Şimdi bunları takacağım. Bunlar da 2 adeti 15 liraydı. 4 tane aldım. Bu kadar alışverişim. Evet arkadaşlar. Karışık videodan bugün günlerden salı. Ben hazırlanıp dışarıya çıkacağım çünkü niye? Staj yapmam için bir yerle görüşmem lazım. Onun için hazırlanıp çıkacağım. Böyle size bilgilendirmek istedim. İlk önce saçlarımı düzleştirip geliyorum. Sohbetimize devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, size bir şey bahsedeceğim. O da arkadaşlarımızın, bizim iki arkadaşımız gitti. Onun yerine iki arkadaşımız geldi. Biz şu an yurtta 4 kişi kalıyoruz. Odada yani. Ve odada 2 kişi kalmamız, yani 4 kişi kalmamıza rağmen şu dolabı nasıl 2 kişi bu hale getirebilir? Bakın. Bir de şurayı göstereceğim. Bunlar nedir? Nedir? İki tanesi, ikisi de tıpçı, ikisi de aynı sınıftalar. Yani bir insan odayı bu kadar kirletemez. Anladın mı? Ya da 4 kişilik bir dolabı 2 kişi bu kadar pis kullanamaz. Neyse, sinirlerim zıplıyor. Sevmiyorum. İkisinden de nefret ediyorum. Öyle bahsetmek istedim. <laughs> Görüşürüz. Şimdi ben kaşlarımı alacağım. Evet arkadaşlar, size demiştim ya staj için görüşmeye gideceğim. Sizce kombinim staj için olmuş mu bence? Normal gömlek. Derli toplu bir kızım. Bence güzel oldu. Hadi bana şans dileyin, ben gidip geliyorum. Size haberdar ederim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim stajım kabul edildi.
3 patates tek tabağa kesiyorum.
Ayın 1 Temmuz ve 12 Ağustos arası staj yapabileceğim. Şimdi de pide yemeye geldim. Yine pide yiyeceğiz. Çok güzel, aşırı güzel pide. Şöyle etrafı göstereyim. Ama Konya'ya mutlaka yolunuz düşerse Karadeniz pidecisine gelin. Bakın fiyatları da gayet çok uygun. Şöyle. Bu kadar. Pidem gelince pideyi de göstereyim size.
Olmadı, görüşürüz. Ay pidem geldi, çok güzel. Arkadaşlar şu menüye toplamda 90 lira veriyorum. Çok uygun bence. Evet dostlarım, ben yurda geldim. Şimdi size marketten aldıklarımı göstereceğim. Şöyle. Bir adet cips. Çikolata çikolata. Yine çikolata. Haribo. Bir tane de tatlı. Bir tane de yine çikolata. Niye bu kadar çikolata aldım? Çünkü niye? Reklam yaklaşıyor ondan. Size bir daha havayı göstermek istiyorum ya ama acayip derece burada kötü. Ama anlatacağım şimdi. Bakın hava ne sıcak ne soğuk. Böyle şey orta hali ve acayip derecede kötü yani hava. Terliyorum, üşüyorum bazen de. Ne oldu da belirsiz, neyse artık. Düzelir yine, Konya havası diyelim. Bu kadar. Bu arada Konya'ya geleli 3-4 gün oldu ve ben gelir gelmez yine dağınıklığım başladı. Bir sonraki videoyu odamı düzenleriz. Olduğum yatağı falan düzenleriz diye düşünüyorum. Düzenleme videosu olur ya da olmazsa da. Japon Parkı'na gidip kitap okumayı düşünüyorum. Bir sonraki videom olur galiba. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.